Merhaba arkadaşlar, Money Tycoon'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben şimdi tekrardan kaldığım yerden devam ediyorum. Özellikle de biraz bekledim. Dedim burada paramız biriksin. Paramız biriktirdikten sonra dedim şöyle bir rahat rahat dedim hemen bir geliştirmemize devam ederiz dedim. Şu anda 1 milyon 2 milyon şu anlık rahat rahat gidiyor. Bu tarafa Bitcoin şeylerini kuruyoruz. Güzel. 3 milyon 3,5 milyon bandında şu an gidiyor. Yalnız hemen yine paramız eridi. Evet, şu an paramız bitti. Tekrardan şuradan paramızı alalım. Şunu da alalım. Bunların üçünü bağladık. Şimdi şu ikisini herhalde bağlayacağız. Ondan sonra burada 2,5 milyon duvarlar varmış. Hatta onu da alalım geçerken. Şimdi alalım 10 milyona. Evet. Şimdi bu şimdi yani asıl yer varmış. Ben dedim herhalde bitti ama yok. Bitmedi. Of, burası 20 milyon 10 milyon. Biz bayağı bir sıkıntıya gireceğiz ya. Bunu da bir alalım bakalım nasıl duruyormuş. Ha, almışız. Böyle bir şey. Bu arada başkalarıyla yani bu tarz bir şey savaşılıyor galiba ama yani açıkçası tam olarak ne hani kazanıyorsunuz ne şey yapıyorsunuz onu bilmiyorum. Hani ben hiç yani o tarz bir şey yapmadım. Yani bu tarz şeyler de var yani silahlar da. Yani pek sevmiyorum ben yani o tarz oynamayı. Yani o yüzden tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Evet, bu tarafı da yapalım ama paramız bitti. Yani olmadı bu katı biraz bir tamamlayalım. Tamamladıktan sonra ben birazcık AFK bırakayım. Burada biraz bir para kasayım. Ondan sonra burada para kastıktan sonra diğer yukarı katları daha rahat, daha güzel bir şekilde bence tamamlarız diye düşünüyorum. Son olarak yani şu katı bir tamamlayalım. <laughs> Fakat şu an bile burayı tamamlamak zor yani. Saniyede bu arada yani 2.6 milyon dolar geliyor. Şurayı da alalım.
Hadi bakalım burayı tamamlarsak daha tamamlayamıyoruz. Ya şu şeyleri de çok gıcık yapmışlar. Sürekli yanlışlıkla üstünden geçiyoruz. Hep şey yapıyor. Çıkıyor. Tamamdır. Bitti mi bu kat? Hemen bakalım. Yok. Daha bunların bağlantısını yapacağız. Neyse yapalım. Bunları da yapalım. Halledelim onları da hemen. Bir an önce şu katı bitirmek istiyorum. Bunu alamıyoruz. Şimdi alabiliyoruz. Evet. Buraya 35 milyon istiyor. Burayı bir alalım. Şurası 5 milyon. Sanırım bitirdik. Şu para şeyimizi alalım. Ben şimdi arkadaşlar kısa bir süre bir AFK bırakayım. Birazcık bir para kasalım. Yani o parayı kastıktan sonra ben tekrardan videoya devam ederim. Şimdilik görüşmek üzere. Ben birazcık para kasıp geldim arkadaşlar. Bu arada oyunun grubuna girdim. Yani artık buraya basmamıza da gerek yok. Para direkt ondan sonra üstüme geliyor. Vallahi hemen bir başlayalım bakalım acaba nereye kadar gidecek o kadar beklememiz. Açıkçası yani merak ediyorum. Şu anlık bayağı iyi gidiyor gibiyiz. Başlarken %48'dik. Bakalım yüzde kaça kadar gideceğiz. Aldık. Tamamdır. Daha bunlar var. Bunları da bir halledelim. Sanırım bu kat daha bitmedi. Evet. Şunu da alalım. Şunu da alıyoruz. Bakalım. Hala bitmemiş. Gözümüzün önündeki şeyi görmüyoruz. Yalnız beklediğimden çok gitmeye başladı ya. Vallahi <laughs> topladığımız, beklediğimiz para yani şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Sonunda bitti. Neyse bir üstte de şey yapalım. Yani bir üstte de başlayalım.
Gerçi yine ama bayağı ilerledik ya. Yani %48'den ondan sonra yani %62'ye geldik. Gerçi şu an yine fena değil gibiyiz. Şuraları da bir tamamlayalım bakalım. Bu katı da tamamlarsak neler olacak? Bakalım bir üst katta neler vardı. İnanın hiç hatırlamıyorum. Daha önceden oynadım ama bayağı oldu yani oynamayalım. Evet, bu evi de aldık. Sanırım buraya bir ev daha alacağız ama ilk önce buranın bir geliştirmelerini bitirmemiz lazım. Evet, şurayı da aldık. Evet. Son evi de koyduk. Evet. Neyse biraz daha bekleyelim de para biriksin bari. Şu evi bir tamamlayalım. Şu an saniyede 220 milyon para geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da gösteriyor. Şurası 500 milyonmuş. Alalım. Şurayı bir tamamlayalım. Şurayı alalım. Şurayı alalım. Bir üst kat teleportumuz açıldı fakat bir üst katımız yok. Şu an. Duvarları koyalım. Şunu alalım. Üst katımızı da aldık. Burada daha şu an herhalde geliştirecek bir şey kalmadı. Artık bir üst kata çıkabiliriz. 4 milyar paramız var. Şuradan başlayalım. 1.58, 1.5, 1.6. Evet. Yani yine sıkıntı çekmeye başladık. Ve o zaman arkadaşlar ben biraz daha bir AFK kalayım. Azıcık para kasayım. Ondan sonra hemen geleyim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Parayı biriktirdim. Yaklaşık %68'deydim. Bakalım bu bizi nereye kadar götürecek. Yani oyunu bitirmeye kadar yeteceğini zaten hiç düşünmüyorum. Yani ama bir bakalım.
Evet. Burayı da şu son şeyde tamamlayalım. Yaklaşık %73. Oo, tekrardan bunlar var. Bunları alalım. Evet, bunu da aldık. Sanırım herhalde burası da bitti diye düşünüyorum. Mu? Yok. Şimdi bitti. Geldik %75'e. Oo, burada bayağı bir gidiyor para. Aynen. Bayağı bir sıkıntı. Neyse artık bekleye bekleye halledeceğiz. Yaklaşık herhalde 68'di 77 oldu. Yani bir %10 ilerledik. İyi, fena değil. Zaten %80'e neredeyse geldi. Sanırım burayı tamamladıktan sonra yerin altına giriyorduk diye hatırlıyorum ama tam da emin değilim. Bakalım bir tamamlayalım burayı. Saniyede 1.6 milyar para geliyormuş. Mesela burada da 13 milyar istiyor. Yaklaşık yani 13 saniye değil de yani işte. Yani o kadar beklememiz gerekiyor. 20 milyar lazım. Şunu da koyunca bakalım burası bitiyor mu? Yok. Daha bitmiyor. Ben o zaman arkadaşlar biraz daha bir şey yapayım. AFK bırakayım. Para kasayım. Ardından hemen geleyim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Buradan kaldığımız yerden devam edelim. Yaklaşık 3.4 paramız oldu ve evet, dediğim gibi aşağı kata indik. Yukarı katı tamamen tamamladık. Bakalım paramız ne kadar dayanacak. Şöyle alalım. Sanırım bir makine daha gelecek buraya. Aynen. Şunları alalım. Gerçi yine para seri bir şekilde gidiyor ama yani %84 olduk. Herhalde burası bitti. Şunları aldıktan sonra aynen bunları aldık. Tekrardan mı alacağız? Oo.
Tekrardan aldık %86. Burada bir aletimiz daha varmış. Ve neredeyse para bitti yine. Evet. Altın yerini tamamladık. Şimdi geldik Diamond kısmına. Yani elmas. Bir yapalım bakalım burada ne kadar dayanabileceğiz dediğim anda sanki paramız, evet, paramız bitti. Ben tekrardan karakteri bırakıyorum. Ondan sonra para kastıktan sonra hemen tekrardan geliyorum. Paramız birikti. Tekrardan satın almalara başlayalım. Paramız bittiği yerde yine beklemeye alırız oyunu. Evet. Buradaki aletler bitti. Daha fazla güçlendirmeleri aldık. Nerede ne kaldı? Evet, orayı da tamamladık. Sanırım yani burası en sonuncusuydu diye sanki hatırlıyorum ama şuralardan başlayalım. Paramız azaldı ama hiç önemli değil. Oyun şu an %96 oldu. Evet. Paramız maalesef bitti. Ben azıcık daha bekleyeyim geleyim. Evet. Tekrardan geldim, artık bu para yeter diye tahmin ediyorum. Zaten 98 oldu. Şunları da alalım. Hemen. Hop, bitti. Sonunda bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %100 oldu. Buraya geliyorum. Confirm Rebirth diyorum. Oyun tamamen sıfırlandı. Kendi en baştan tekrardan başladı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.